Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Düz bir arazide yer alan bir bina ile bir ağacın yükseklikleri arasındaki fark neymiş? 8 metreymiş. Şimdi elimizde bir ağaç var, bir de bina var. O zaman şöyle yapalım. Binanın boyuna biz x kadar diyelim, x metre diyelim. Bu durumda ağacın boyu da gitsin y metre olsun. Şimdi sorumuz şu. Bina ile ağacın yükseklik arasındaki fark 8 ya. Peki bu durumda yükseklikleri arasındaki fark 8 iken kim kimden daha büyük? Bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O zaman bina da ağaçtan 8 metre daha fazla olabilir. Ya da ağaç da binadan 8 metre daha fazla olabilir. İşte bu nereden geliyor aslında? Hani bana fark derken aslında uzaktan bahsediyor ya. X ile Y'nin farkının mutlak değerinin 8 olmasından kaynaklanıyor. Şimdi soru okumaya devam edelim. Bir süre sonra ağacın yüksekliği 2 katı çıkmış. Yani ağaç büyüyor. Tabi bina olduğu yerde sayıyor. Buna göre bu fark 3 metre olmuş. Şimdi bakın dikkatli olun. Eğer ki bizim sağdaki denklemimiz doğru olsaydı. Hani ağacın boyu daha da artacak ya. Bu durumda ağacın boyu artıp da binanın boyu sabit kalırsa bu 8 olan farkın daha da büyümesi gerekmiyor mu? Ama fark kaç olmuş? 3 metre olmuş. Bir kere ben buradan anlıyorum ki bu denklem doğru değil. Şimdi bir kere dikkat edin. Ağacın yüksekliği ne yapmış? 2 katına çıkmış. Bir kere bu ağacın yüksekliği 2'ye oldu. Garanti. Ve aradaki fark 3 metre ise o zaman ben buradan ne anlıyorum? Diyelim ki ağacın boyu binayı geçmesin. Binayı geçmesin. Ve farkları 3 metre olsun. O zaman x ile 2y arasındaki fark kime eşit olmalı? 3'e. Ama şöyle olmuş olamaz mı? Ağaç uzaya uzaya binayı geçti ve bina ile arasındaki fark 3 metre oldu. Yani şunu demek istiyorum. Sayısal değer verelim, daha rahat göreceksiniz. Mesela başlangıçta diyelim ki burası 12 olmuş olsun. Burası 4 olmuş olsun. Kaç geldi burası? 8 geldi. Şimdi iki katını falan boş verin. Ben size sayısal değerden bahsediyorum. 12 ile 4'ün farkı 8 geldi. Bina kendi başına kaldı. Ağaç ne yaptı? Büyümüş olsun. Yani ağaç 8 olmuş olsun. Hatta ağaç 9 olmuş olsun. Bu durumda fark ne gelmiş olacak? 3 gelmiş olacak. Ama bu şöyle olmuş olamaz mı? Bina ağacımız 15 olup da bina 12'de kalsa fark yine 3 olamaz mı? Yani ben size şunu demek istiyorum. Bakın bu söylediklerim sorudan bağımsız. Hocam iki katı yok falan burada demeyin sakın. Soruyu anlatmaya çalışıyorum şu anda. Eğer ki ağacımız binayı geçip de farkları da bizim 3 yapmış olamaz mı? Yapabilir.
Ya ağacımız binadan küçük kalacak, farkları 3 gelecek ya da ağacımız binayı geçecek, farkları 3 gelecek. O yüzden burada karşımıza iki tane denklem çıkıyor işte, tamam mı? Bu değerleri kafadan salladım, tamam mı? Olayımız bu. Eğer ki bina ağaçtan daha büyükse o zaman x ile 2y arasındaki fark 3. Bina ağaçtan büyükse 2y ile x arasındaki fark 3 olmak zorunda. Ve biz bir denklemi kesin biliyoruz. O denklem kim? X eksi y eşittir 8. O zaman şuradaki denklemin altına x eksi y eşittir 8 yazarsak bunları hemen taraf tarafa bir çıkartın. Ben bunları eğer ki taraf tarafa çıkartırsam bu durumda x'ler gitti. Eksi y'miz eksi 5 ise y'miz kaç gelmiş oldu? Otomatikman 5 gelmiş oldu. Benden kimi istiyor peki bu? Binanın yüksekliğini istiyor. Y'miz 5 ise alın yerine yazın. Eksi 2 çarpı 5 eksi 10 at karşı tarafa 13 yaptı. X'imiz 13 geldi. Peki alıp da bu denklemi bu tarafa yazsam otomatikman x eksi y'miz 8'e eşitken bunları ben direkt taraf tarafa toplasam ne yaptı? X'ler gitti. Y'miz direkt kaç gelmiş oldu? 11. Koy yerine x'imize kaç geldi? 19 gelmiş oldu. X'imiz kimdi? Binanın boyuydu. Benden zaten binanın boyunu istiyor. Dolayısıyla binanın boyu 13 veya 19 olmalı. Yani cevabımız 1 ve 3 gelmeli. Yani cevap Ceyhan geldi. Geliyorum ikinci sorumuza. ABC reel sayılar için şöyle bir eşitsizlik vermiş. Mutlak değer çizgileri şu numaraları konulursa tüm ifadenin değeri hangisinde kesinlikle pozitif olur diye soruyor. Arkadaşlar deneyeceğiz. İlk önce 1'e ve 3'e koyalım. Şimdi bak, sen 1'e ve 3'e mutlak değer koyarsan o zaman şöyle bir ifade karşına çıkmıyor mu? Birinci yargıda. Mutlak değer a eksi b kapat. Arada artı var. Artıyı yazdım. Şurada bir adet c eksi b'miz var. Bu parantez dikkat edin, mutlak değer değil. Artı yan tarafta bir adet eksi c var. Bu ifadenin sonucu ne gelecek? Şimdi biz yukarıdan dikkat edin, a'nın kesinlikle artı b'nin eksi olduğunu biliyoruz. Buna bir değer verelim. Mesela a artı 1 olsun, b eksi 1, c de eksi 2 olsun. Ben bunun üzerine artı 1 yazsam, arada eksi 1 eksi var. B'de eksi 1 versem. Şu anda mutlak değerin içi artı mı geldi, eksi mi geldi? Artı geldi. Bu durumun dışarı ne yapacak? Olduğu gibi çıkacak. Çıkarsa a eksi b buradan geldi. Artı c eksi b buradan, eksi c de buradan geldi. C'ler gitti. Geriye ne kaldı? A eksi 2b kalmış oldu. Ben şimdi b'nin artı mı eksi mi olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. B'miz eksi. Eksi eksinin çarpımı artı yaptı. A'mız da artı. Toplarsak da artı yapar. O zaman 1 numara doğru. Geliyorum 2'ye. 2'ye ve 5'e ne koy diyor? Mutlak değer koy diyor. Ben de 2 ve 5'e mutlak değer koyuyorum. Şimdi A'yı burada yazdım. Arada eksi var. 2'ye mutlak değer koydum. Mutlak değeri yerleştirdik. B var, artı var. Dikkatli olun. Başka kim var? C eksi B var. Ardından 5'e mutlak değer koydum. Artı ile eksinin çarpımı eksi C geldi.
Şimdi B'ler zaten birbirini götürmedi mi? Götürdü. Arkadaşlar dikkat edin. C'miz artı mı eksi mi? Eksi. Şu anda o zaman mutlak değerin içi eksi. Dışarı nasıl çıkacak? Eksi ile çarpılarak çıkacak. A eksi eksi C olarak çıktı. Yandan da eksi C geldi. Eksi ile eksinin çarpımı artı C yaptı. C'ler bunu götürdü. Sonuç ne geldi? A. A ifademiz artı değil mi? Artı. O zaman ikinci ifade kesinlikle artı olmuş oldu. Geliyorum üçüncü yargıya. 4 ve 6'ya mutlak değer koy diyor. Bu durumda A eksi B sol tarafta kaldı. Dikkatli olun. Arada artı var. Bir adet mutlak değer 4'e koydum. C eksi B buradan geldi. Artı ile eksinin çarpımı eksi C de buradan geldi. C'ler ne oldu? Gitti. Sen B'nin zaten ne olduğunu biliyorsun? Eksi olduğunu biliyorsun. Bir de başında eğer ki eksi gelirse eksi ile eksinin çarpımı artı yaptı. Yani şu anda mutlak değerin içi artı. O zaman dışarıya olduğu gibi çıkacak. A eksi B artı eksi B de sağdan geldi. Bunları çarparsam da A eksi 2B artı eksinin çarpımı eksi B geldi. Toplarsak da eksi 2B yaptı. Şimdi biz B değerimizin kesin eksi olduğunu biliyoruz. Bu durumda eksi ile eksinin çarpımı artı yaptı. A'mız zaten garanti artı. Toplamları kesinlikle artı yaptı. O zaman 3 yargıda kesinlikle ve kesinlikle artı gelmiş oldu. Geliyorum 3. soruya. Gösterilen özel tasarım basküllerin dijital ekranlarında soldaki bölümler baskülde tartılan kişinin ideal kilosunu, sağdaki bölümler ise ideal kilosu ile kendi kilosu arasındaki farkı gösteriyormuş. Şurada neymiş? İdealle kendi kilo arasındaki farkı. Buna göre mavide tartılan kişinin kilosu yeşilde tartılan kişinin kilosundan 4 az olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı. Şimdi arkadaşlar şu ideal kilo, bu da kendi kilomla aramdaki fark. Şimdi dikkat edin, bu fark nasıl olabilir? Ben ideal kilomdan fazla olabilirim, az da olabilirim. O zaman bir kere benim kendi kilom 72 artı A da olabilir. Kendi kilom 72 eksi A da olabilir. Aynı mantık, bakın bunlar mavi. Gelelim yeşile. Aynı mantık, bu ideal kilo. Bu da dikkat edin neydi? İdeal kilo ile kendi kilo arasındaki fark. Yine aynı şekilde benim kendi kilom ideal kilodan fazla olabilir, az da olabilir. Dolayısıyla 64 artı 3A da benim kilom olabilir. 64 eksi 3A da kendi kilom olabilir. Şimdi gelelim yorum yapmaya. Bakın şimdi. Diyelim ki benim kendi kilom 72 artı A olsa. A olsa. O zaman buradan kendi kilom kim olabilir arkadaşlar? Şimdi 64 eksi 3A. Bakın dikkatli olun. Bana diyordu ki mavi basküldeki tartılan kişinin kilosu yeşilden 4 az diyordu. Şimdi ben diyelim ki sağdan 64 eksi 3A seçsem. O zaman bu durumda şuradaki kilo buradan 4 az olma ihtimali var mı?
Buradaki kilo şu an kesin bundan daha büyük değil mi? Daha büyük. Ama dikkat edin, şuradaki fark 4 olabilir mi? Evet olabilir. Bakın tekrar söylüyorum. 64 eksi 3A değeri kesin 72 artı A'dan daha küçük değil mi? Küçük. Çünkü bu 64'ten çıkartıyor. Bu 72 ekliyor. Bu daha büyük. Ama bunun daha küçük olması lazım. Çünkü mavideki kişinin kilosu yeşilden 4 az olduğunu söylüyor. O zaman şuradaki iki ifade benim doğru ifadem olabilir. Yani maviden 72 artı A'yı seçtim. Yeşilden 64 artı 3A'yı seçtim. Soldaki sağdakinden 4 azsa o zaman ben bunu 4 eklersem x eşitlenmiş olur. Soldan 76 artı A geldi. Sağdan 64 artı 3A geldi. A'yı sağ tarafa aktar. 64'ü sol tarafa aktar. 2A eşittir 12 ise A kaç gelmiş oldu? 6. Şimdi varsayalım ki sağ taraf olsun. Şunu yazamadım ya. 6 evet. <laughs> Sinir oldum arkadaşlar, bir saniye. Şunu bir silelim evet. A kaç geldi buradan? 6 çıkmış oldu. Geldim sağ tarafa. Diyelim ki benim kilom 72 eksi A olsa. Şimdi yeşilden kilom 64 artı 3A mı gelecek? 64 eksi 3A mı gelecek? Dikkat edin. Buradaki kriter ne? Mavi yeşilden 4 az. Mavi yeşilden 4 az. Şimdi ben maviden 72 eksi A'yı seçsem. Yeşilden de 64 eksi 3A'yı seçsem. Acaba olabilir mi? Olabilir mi? Yani şuradaki kilo bundan 4 kilogram daha az olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Niye? Çünkü bu adam 72'den A çıkartırken bu 64'ten 3A çıkartmış. Yani kesinlikle yeşil burada maviden daha az geliyor. Ama tam tersi olması lazım. Demek ki senin yeşilden seçmen gereken kilo bu. Yani bu durumda sen 72 eksi A'ya, hani mavi yeşilden 4 daha azdı ya, 4 eklersen kim gelmiş olacak? 64 artı 3A gelmiş olacak. Bu durumda sol taraf 76 yaptı. 64'ü sol tarafa aktar. 12 gelecek. Sağdan 4A gelecek. Bu durumda A değeri kaç gelmiş oldu? 3 geldi. Bu durumda A'nın 2 tane değeri geldi. 1, 6, 1, 3 toplarsam da 9 yapmış oldu. Geliyorum 4. soruya. Şimdi bir kere mutlak değerin bir şey hatırlamamız lazım. Çocuklar, mutlak değerin daima çarpmaya ve bölmeye dağılma özelliği vardır. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Yani ben buradaki mutlak değeri böyle yazabildiğim gibi şöyle de yazsam hiçbir şey değişmez, tamam mı? Adam ne yapmış burada? Bölmeye dağıtmış. Peki ben şuradaki rasyonel ifadeleri birazdan yazacağım gibi yazsam acaba bir şey değişir mi? Şöyle. Buradaki ifadeyi 7 bölü x eksi x bölü x şeklinde yazsam bir şey değişir mi? Değişmez. Paydaları aynı. Paydaları çıkar, aynı ifade gelecek. Aynı şekilde bunu da öyle yazsam x bölü x eksi 7 y bölü x şeklinde yazsam bir şey değişir mi? Değişmez. X'ler gitti, 1 geldi. Y bölü x eksi 1.
X'ler gitti, 1 geldi. 1 eksi y bölü x gelmiş oldu. Bakın içerideki mutlak değeri. Buradaki adam dışarı nasıl çıkarmış? Eksiyle çarparak çıkartmamış mı? Eksiyle çarparak çıkartmış. Peki mutlak değer içindeki ifade ne zaman dışarıya eksiyle çarparak çıkıyordu? İçi negatif olduğu zaman. Yani 1 eksi y bölü x değeri sıfırdan küçük olmak zorunda. Peki 0 eşit olabilir mi? Evet olabilir. 1 eksi y bölü x değeri 0 eşit olsa o zaman y bölü x'in 1 eşit olması lazım. Bakın siz burada y bölü x gördüğünüz yerlere eğer ki 1 yazsanız 0 eşittir 0 geliyor. Yani eşitlik sağlanıyor. O yüzden 1 eksi y bölü x 0 eşit olabilir. At bunu karşı tarafa. Bu durumda 1 küçük eşittir y bölü x geldi. 1 küçük eşittir y bölü x demek ne demek? Y bölü x 1'e eşit veya 1'den daha büyük. Yani sorun cevabı Adana olacak demek. Geliyorum 5. sorumuza. A, B, C 3 basamak sayı iken A, B ve C rakamları şu eşitsizliği sağlıyorsa, yani yüzlerden birleri çıkar, mutlak değerini al, ortadaki sayıdan daha büyük olmak zorunda. Bunu sağlıyorsa A, B, C sayısına asimetrik sayı deniyormuş. Mesela örnek vermiş. 9'dan 2 çıkarmış 7. 7'nin mutlak değeri 5'ten büyük olduğu için bu bir asimetrik sayı. Buna göre 3 basamak sayıları birer asimetrik sayı olduğuna göre hangileri asimetriktir diye soruyor. Şimdi bunlar asimetrikse o zaman bir kere şunu bir ele alalım. A ile 9'un farkının mutlak değeri kesinlikle 4'ten büyük olmak zorunda. Aynı mantıkta B ile 2'nin farkının mutlak değeri de kimden büyük olmak zorunda? 5'ten. Mutlak değer bir şeyden büyükse ne yapacaktık? İçindeki ifade dışarıya bir artılı çıkar, bir de eksili çıkar. Bu durumda eksi 9 sağ tarafa aktar. A büyüktür 13 geldi. Ki benim bunu alma şansım yok. Niye? Çünkü A 13'ten büyükse benim A yerine rakam yazmam gerekiyor. 13'ten büyük olan bir rakam yok. At 9 sağ tarafa. Eksi A küçüktür. Eksi A büyüktür. Eğer ki eksi 5 ise iki tarafı da eksiyle çarpın. Bu durumda A değeri ne yapacaktır? 5'ten küçük gelecektir. Yani benim almam gereken A değerleri kimler çıktı? Dikkat edin, A burada 3 basamaklı olduğu için sen A yerine 0 alamazsın. Ya 1'i ya 2'yi ya 3'ü ya da 4'ü alacağım. Geliyorum aşağıya. Eğer ki mutlak değer bir şeyden büyükse dışarıya bir artılı çıkar, bir de eksiyle çarparak çıkart. Sayıları sağ tarafa at. B büyüktür 7 geldi. O zaman buradan 8 ve 9 seçebilirsin rakam olarak. B'yi rakam almak zorundayım. Sağ tarafa geliyorum. 2'yi sağ tarafa aktar. Eksi B büyüktür 3 ise iki tarafı eksiyle çarp. B de küçüktür eksi 3 geldi. Bunu da alamazsın. Çünkü eksi 3'ten küçük olan rakam yok. Bu durumda benim A değerlerim 1, 2, 3, 4. B değerimde kaç gelmiş oldu? 8 veya 9. Bunları bulduk. Buna göre bunlardan hangileri asimetrik diye soruyor bana. Şimdi bunun asimetrik olması için A ile B'nin farkının mutlak değerinin sıfırdan büyük olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Peki bunu sağlayan herhangi iki rakam var mı elinde? Bulabilir misin? Bulabilir misin? Evet bulursun. Mesela diyelim ki A yerine gittin 1'i aldın. B yerine gittin 8'i aldın. Bu durumda x'inin farkının mutlak değeri yani eksi 7 mutlak değeri yani 7. Sıfırdan büyük gelmedi mi? Geldi. O zaman bu sayı asimetrik sayı olur. Geliyorum buraya. Ne olması gerekiyor? A ile 5'in farkının mutlak değerinin B'den büyük olması gerekiyor. Şimdi A sayıları kimler? 1, 2, 3, 4. Bunlardan herhangi birini yerine yazdığın zaman B kim olabilir? 8 olacak veya 9 olacak. 8 veya 9'dan büyük gelme şansı var mı arkadaşlar? İstediğiniz yerine yazın. İstersen 1'i yaz, 2 yaz, 3'ü yaz, 4'ü yaz. Fark etmez. Neyi yazarsan yaz bu sayıların hepsi 8 veya 9'dan küçük, küçük çıkacak. Yani sen bunu alamazsın. Geliyorum buraya. B ile 2'nin farkının mutlak değeri ne olmak zorunda? A'dan büyük olmak zorunda. Bunu sağlayan iki rakam var mı burada? Evet var. Mesela B'ye gittim 8 aldım. A'ya gittim 4 aldım. Olmaz mı? Olur. Bu durumda bu sayıda asimetrik geldi. Yani cevabımız 1, 3 Denizli gelmiş oldu. Geliyorum 6. soruya. Sayı doğrusunda bir C noktasına A birim uzakta bulunan bir kişi. Mesela C noktası burası olsun. Buna A birim uzaklık burası olsun. Hatta şu noktayı da X diyelim. Çünkü şıkları X'te yazmış adam. Diyor ki bir kişi C noktasından uzaklaşacak şekilde yürümeye başlıyor. Bak şimdi. Bir kere şu anda adam X'te ya. Sen X ile C arasındaki uzaklığı yazacaksan bunu mutlak değer olarak nasıl yazarsın? X ile C'nin farkının mutlak değeri A eşit değil mi? A eşit. Eğer ki bu adam C'den uzaklaşacak biçimde yürüyorsa o zaman şu anda sola doğru yürümesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bu durumda ben ne anlıyorum? Buradaki adamın C'ye olan uzaklığı sürekli ne yapacak? A'dan daha çok büyümeye başlamayacak mı arkadaşlar? O zaman X ile de C arasındaki fark A'dan büyük gelmeye başlayacak. Yani cevap Bursa olmuş olacak. Geliyorum 7. sorumuza. Şuradaki ifade ne demekmiş? 3 basamaklı doğal sayısı için şu ifadesinin anlamı MN 2 basamaklı doğal sayısının XY 3 basamaklı doğal sayısına uzaklığı A demekmiş. Yani şunu demek istiyor. X, Y, Z ile MN arasındaki farkın mutlak değerinin A olduğunu iddia ediyor. Buna göre ABC ile bana bunları vermiş. X kaçtı diye soruyor. Başlayalım. Bu ne anlam ifade ediyor? ABC ile BC arasındaki farkın mutlak değeri 300 eşitmiş. ABC ile BC arasındaki farkın mutlak değeri 300'e eşit. Aynı şekilde ABC ile AB arasındaki farkın mutlak değeri 311 eşit. Ve son durumda da benden kim istiyor? Benden istediği şey şu. ABC ile AC arasındaki farkın mutlak değerinin x'e eşit olduğunu söylüyor ve benden x'i istiyor. Şimdi bir kere şunu bir söyleyelim arkadaşlar. ABC 3 basamaklı sayı. Ben bu sayıyı gidip de A, B, C'yi A 0 0 artı BC şeklinde yazar mıyım, yazamaz mıyım? Yazarım. Peki A 0 0'da 100 çarpı A şeklinde yazar mıyım? Evet yazarım. O zaman ABC yerine bunu yazın. Yazarsak bu durumda 100A artı BC eksi BC. BC'ler gitti. Geriye ne kaldı? 100A mı kaldı? Mutlak değer 100A eşittir 300 ise bu durumda ne geldi? Dikkatli olun. Şimdi A sayımızın negatif olma şansı var mı? Yok. Yani içerisi kesin artı. Bu durumda 100A'mız 300 ise A sayımız da kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. Tamam mı? Tamam. Geliyorum aşağıya. ABC sayısını yine böyle yazın. Yazarsak 100A artı BC eksi AB şeklinde yazdım. Gerçi böyle yazmamız pek bir şey ifade etmeyecek. Çünkü burada BC sayısı yok. Bu ifadeyi şöyle yazalım arkadaşlar. Bunu bir silelim. Şöyle yazalım. Peki ben ABC sayısını şöyle yazsam olur mu acaba? ABC sayısını gidip de AB 0 artı C şeklinde yazsam olur mu? Hocam niye böyle yazdık? Çünkü yan tarafta AB var. O yüzden bir yerden AB'nin gelmesi lazım ki işe yarasın. Doğru mu? Doğru. Dolayısıyla peki sen buradaki AB'yi de 10AB artı C şeklinde yazsam olur mu? Olur. Koy yerine burada. Koyarsak ABC yerine 10 tane AB artı C yazdım. Eksi AB. 10AB'den 1AB çıktı. Ne kaldı içeride? 9 tane AB artı C kaldı. Bu da kime eşit? 311'e eşit. Arkadaşlar AB sayısı kesin artı. C sayımız kesin artı. Mutlak değerin içi artı. Dışarıya olduğu gibi çıkacak ve ben A'nın kaç olduğunu biliyorum? 3 olduğunu biliyorum. O zaman 9 tane 3B sayısı artı C kime eşit geldi? 311'e. Sen 3B'yi 30 artı B şeklinde yazamaz mısın? Çok rahat yazarsın. O zaman 9 çarpı 30 artı B artı C geldi. 9'u da içeri dağıt. En son 270 artı 9B artı C'miz de 311 yaptı. At abi karşı tarafa. En son 9B artı C'miz de 311'den 270 çıktı. Geriye 41 kaldı. Peki bunu sağlayan değerler neler? Her zaman böyle denklemlerde katsayısı büyük olana gidin ve şunu düşünün. 9'da neyi çarparsam 41'e yaklaşırım. Kimle çarparsam yaklaşırım? 4 ile. 4 kere 9 36 geldi. 5 daha eklersem 41 yapar. Yani A sayımız kaç gelmiş oldu başta? 3. B sayımız 4. C de 5 gelmiş oldu. Alın bu sayıları bir zahmet burada yerine koyun. Yani biz ne yapacağız bu durumda? 345'ten kimi çıkartacağız? 35'i çıkartacağız. Bu da ne gelmiş olacak? 310'un mutlak değeri gelecek. Sorunun cevabı da 310 yani Bursa gelmiş olacak. Tamam.
Geliyorum 8. ve son sorumuza. Bir ekran kendisine kablolarla bağlı olan iki elektronik terazi üzerine konulan cisimlerin ağırlıkları arasındaki farkı gösteriyormuş. Başlangıçta boş olan bu terazilere birer cisim konulduğunda bu ekranda şekildeki gibi 5 kilogram yazdığı görülüyormuş. Ama kim büyük biliyor muyum bilmiyorum. Yani mesela diyelim ki bunu x desek, buna y desek, x ile y arasındaki fark da 5 olabilir. Y ile x arasındaki fark da 5 olabilir. Doğru mu? Doğru. Sonra bu terazilerin birine, kimin olduğu belli değil, üzerindeki cisimle aynı ağırlıkta olan bir cisim daha konulmuş. Mesela x'ten koyuyorsam 2x olacak artık bu. Ve ekranda 6 kilogram yazdığı görülmüştür. Şimdi arkadaşlar yorum yapalım bakın. Diyelim ki koyduğumuz cisim denklem buyken koyduğumuz cisim x olsa. Koyduğumuz cisim x olsa. Zaten şu anda dikkat edin farkımız kaçtı? 5'ti. O zaman ben bunun üzerine x koyarak, yani bu ifadeyi şöyle yazarak 2x eksi y'yi 6 yazarak x'i bulmam mümkün mü acaba? Bakın bunları taraf taraf çıkartın. Çıkartırsak ne gelecek? Bu eksi gelecek, bu artı gelecek, bu eksi gelecek. Bunları toplarsam x'imiz kaç gelmiş oldu? 1. X 1 iken burası 2 gelecek. 2'den ne çıkarsa 6 kalır. Eksi 4. Ağırlık eksi 4 olabilir mi? Olamaz. O zaman ben buradan şunu anlıyorum. X buraya eklenmedi. Şimdi başlangıçta x ile y'nin farkı kaçtı? 5'ti. Bu durumda şu olmuş olabilir mi acaba? Hani ben y'yi burada 2 katına çıkartıp x'i geçirip, yani x'ten daha fazla kütleye sahip olup farklarını 6 yapmış olabilir miyim? Yani 2y ile x'in farkı 6 olmuş olabilir mi? Evet olabilir. Topla bunları taraf tarafa. X'ler ne oldu? Gitti. 2y'miz dikkat edin bu durumda 2y'den 1y çıktı. 1y'miz 11 gelmiş oldu. 1y'yi de alsam yerine koysam 11'i. X'te ne gelmiş oldu? Kaç gelmiş oldu X'te? 15 mi gelmiş oldu? Kaç gelmiş oldu? 11'i karşı tarafa attım. 16 gelmiş oldu. Ne diyordu bana soruda? Son durumda terazilerde bulunan cisimlerin ağırlıkları toplamını soruyordu. Son durumda terazide ne vardı? Bir 2y vardı, bir de x vardı. Y'miz zaten 11. Burası 22 çıktı. Bu da 16. Toplarsam kaç gelmiş oldu? 38. Yani sorunun cevabı Bursa gelmiş oldu. Tamam. Evet çocuklar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.